Evet, bugünkü aracımız iki bin on beş bir altı benzinli Kia Sportage. Aracımızın sıkıntısı marş basmaması. Şöyle göstereyim. Mesela kontağımızı kapattık. Ayağımızı komple full debriyaja bastık. Açtık. Yerine bastık. Ama marş tetiği almadığı için sistem otomatik olarak kontağı kapatma moduna giriyor. Sistemde gerekli incelemeleri yaptığımız zaman bir hata kodumuz yok. Ama şu olayımız var. Normalde şu debriyaj pedal switch'i burada on, yani basılı. Biz normalde pedala bastığımız zaman bunun off olup, şöyle göstereyim. Şuranın on, yani açıktan kapalıya geçip marşa izin vermesi lazım. Ama biz debriyaja bassak da basmasak da sistem sürekli on'da kalmış vaziyette gösteriyor. Bu yüzden de aracımız marşa izin vermiyor. Buna da emin olmak için şu şekilde bir sistemi kandırıp deneyebiliriz. Bunların şöyle göstereyim. Bir burada debriyajın bastığı zaman gören switch'i var. Yani şu switch'imiz, bir de bunun üstünde şu beyaz soketli olan switch'imiz var. Bu da marş için. Onun şöyle bir şu anda soketini çıkarttık. Şöyle yeniden gelelim. Debriyajımıza basalım. Marşımıza basalım. Aracımız çalıştı. O müşürümüz bozuk olduğu için yani bir tanesinden ayırıp bir tanesini görüyor olması lazım. Ondan kaynaklı da sistemde bu şekil marş izin vermiyor. Şimdi yeni müşürümüzün montajını yapacağız. Deneyeceğiz. Müşterimize teslim edeceğiz.